Balık ve yükselen balık burçları. Haziran 2023 Jüpiter'in 16 Mayıs'ta Boğa burcuna geçmesiyle ve 2 Haziran'daki Kuzey Ay düğümü Jüpiter kavuşumuyla sizler için bol fırsatlarla dolu sürprizli konularla geçeceğe benziyor. Kavuşum 3. evinizde gerçekleşiyor. Yine 3. evinizde ilerleyen Uranüs ani olayları karşınıza çıkarabilir. Merkür de yine Boğa burcunda. Uranüs-Merkür kavuşumu da 4-5 Haziran tarihlerinde gerçekleşiyor. 3. evinizde bir stelyum yani gezegen toplanması var. Bu evde çok büyük bir döngü başlıyor. Eğitim hayatınızda başarı vaat eden bir dönem. Çeşitli eğitimler alabilirsiniz. Kardeşlerle, kuzenlerle ve yakın çevrenizle ilgili konular gündemde ve ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yeni fikirler üreteceğiniz ve aktif olacağınız bir dönem. Hızlı araba kullanmayın lütfen. Venüs'ün 5 Haziran'da 6. evinize yani Aslan Burcu'na geçmesiyle iş hayatınızda keyifli bir süreç sizi bekliyor. Daha dengeli, mutlu ve uyumlu hissedebilirsiniz. Evcil hayvan sahibi olabilir, varsa güzel vakitler geçirebilirsiniz. İyilik yapmak size her zaman çok iyi gelmiştir. Ruhunuzu lütfen besleyin. 4 Haziran Pazar sabahı Yay burcunun 13 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay 10. evinizde. Kariyer konusunda fırsatlar ve tamamlanmalar dönemi. Finansal konularda rahatlayabileceğiniz bir dönem olabilir. Kazançlarda haritanızda engelleyen başka bir transit yoksa artış görünüyor. Herkese mutlu bir ay diliyorum.